Bunlardan bir tane de bana düşer mi?
Af buyur.
Silahları diyorum, silahları. Oğlumu aramaya silahsız mı geleceğim?
Ha geleceksin yani. Hadi canım hadi.
Evet canım evet, oğlumu arayacağım ben.
Çık hadi çık.
Çıkmıyorum.
Kızım bak ben kendim çıkaracağım. Sonra hödük diye rivriv edeceksin ha. Haydi.
Sen beni bir çıkartmaya kalk da bak bakalım divriği mi ediyorum, ne yapıyorum. Oğlumu aramaya geleceğim ben.
Kızım sen delirdin mi?
Delirdim. En sonunda delirttiniz beni ya. Senden daha deliyim şimdi, oldu mu?
Aman ne. En deli Tahir.
Tahir ne yapıyorsun? Tahir bırak. Tahir bırak diyorum bak, vururum, yemin ederim vururum seni.
Vur. Vur hadi vur.
Tahir bırak diyorum sana. Bırak. Bırak, yemin ederim vururum bak.
Vur hadi vur. Vur.
Tahir bırak.
Vur.
Vururum diyorum ya.
Kusura bakma hocam.
Estağfurullah Tahir.
Ben çok özür dilerim.
Estağfurullah kızım.
Bu deli Tahir oğlumu tek başına arayamaz.
Ya asıl sen o elle bilmediğin dağlara gidemezsin.
Ben bu elimle bilmediğim Karadeniz'e gelmişim. Gürcistan'da bilmediğim memlekette Vedat'la başa çıkmışım. Tek başıma. Sonrasında sen geldin ama sen gelene kadar yalnızdım.
Ha tamam. Ben geldim artık yalnız değilsin. Tamam mı? Haydi. Şimdi gir içeri boyunun ölçüsünü görelim. Haydi. Ah geldiniz mi uşaklar?
Geldik kaptan.
Haydi bakalım sarın evin etrafını, sinek bile uçurmayın.
Tamamdır kaptan.
Eyvallah.
La oğlum siz ne biçim sülalesiniz da?
Ne biçim?
İki yangaz, bir enkaz, bir de dangoz.
Yenge.
Ne biçim davranıyorsun la kıza? Yürü de boyunu görelim de duda. Mazlum kızı niye sinir ediyorsun? Dangoz.
Çünkü sinirlenince üzülmüyor. Anladın mı yenge? Ağlamıyor, savaşıyor. Şimdi yüksek müsaadenle gideyim Yiğit'i arayayım yenge. Haydi.
He tamam. Git ara haydi rast gelsin.
Altın kalpli dangoz bu. Seni sıfatına.
Aylardır gelen olmamış. Burası da değil.
Samanlıkta yine arayırıq uşağım.
Sen yorulduysan dön. Bırakayım hatta dayı.
Ondan demedim da sen bu işin yakasını ne zaman bırakacaksın merak ediyorum.
Ben bana inananı yarı yolda bırakmam. Bırakanı da adam yerine koymam dayı.
Ha bu kız sahibin ansa sen bunu peşini bırakmayacaksın öyle mi?
Ben çocuğu bulmaktan bahsediyorum da.
Değilsin.
Değilim.
Ben bu işi
Hiç sevmedin, benim de yolum yol değil biliyoruz da.
aynı öyle.
Abi?
Dinle bakayım şunu.
Ne bu?
155 polis imdat kaydı.
Alo 155 mi? Ben kaçır...
Pardon memur bey. Silah atılıyor sandık da korktu çocuklar da. Çatapatmış, kusura bakmayın.
Şerefsiz Necip. Baştaki akıllı bıdık da Yiğit.
Hadi gözümüz aydın.
Hüseyin, şüphen doğru çıktı. Yerlerini tespit etmeye çalışın koçum. Ha dikkat edin ha, duyulmasın.
Abim hakkını ödeyemem.
Ulan dur, indir, indir. Allah'ın delisi.
Haydi.
E kız sabahın köründe ne ediyorsun?
Uyuyamadım.
Ben de uyuyamadım. Yattım tavana baktım. Aha. Suç belgesi ortaya çıktı.
Asiye abla ya. Suni teneffüs bu, suni teneffüs.
Bugün suni, yarın esah edersin onu.
Tövbe. Asiye abla sen telefonu versene bana.
30 kere aradın gece. Tahir bana dedi. Telefonu nefese verme dedi. Boğaldım, boğaldım dedi.
Boğalmışmışmış. Ben onu bir boğarım. Versene ya.
Buyur Nefes.
Tahir durum ne?
Nefes arayırız işte de.
O zaman senin niye sesin gülümsüyor?
Ulan nerede anladın onu?
Anlarım ben.
Ya seni umutlandırmak istemedim ama. 155 polis imdatı aramış Yiğit. Bölgeyi tespit ettiler, gidiyoruz.
<laughs> Yiğit 155 aramış. Asiye abla oraya gidiyormuş.
Alo.
Asiye abla.
Alo.
Uşağım zıplay. <laughs> Zıplay.
Ya deli kız ne yapaysın? Zıplay ya. De Allah'ım. Ha yenge. Tamam kapatın telefonu. Ben Yiğit'i bulunca ararım. Çatışma olur bir şey olur arayıp durmayın ha.
Oldu. Aha da buraya yazayım. Bu uşak senin oğlunu getirirse esah edersin ha bunu.
Asiye abla sözlü o sözlü. Lafını bile etme ya tövbe tövbe.
He. Yani sözlü olmasa düşünebilirim değilsin.
Asiye abla ima etmeyi bırak. Gözünü seveyim. Benim için öyle bir ihtimal yok artık.
O ne demek o?
8 sene bir şeytan çukurunda yanarsan kül olmadan çıkamazsın demek.
Nefes niye kül olasın? Öyle deme. Biz ne dedik? Bizde umut bitmez.
Benim de bitmedi. Ama benim bütün umutlarım oğlum için.
Ama Tahir?
Nefesten Tahir'e yar olmaz. Tahir için son nefesimi veririm. Ama ben onun yarı olmam.
Olamam.
O yumurta bitecek.
Bitecek dedi. Ama sen bitireceksin demedi de.
Çaydanlık çok sıcak. Yeni çıkmışlar. En fazla 10 dakika olmuş.
Haber almış olabilirler mi?
Vedat'ın poliste adamı falan olmasın.
Hop hop, dangıl dungul konuşma. O ne biçim laf? Trabzon emniyetinden kansız adam çıkmaz.
Tamam da tamam. E kim haber verdi o zaman?
Ulan eğer biri komsiladıysa ben de o şerefsiz elime geçirmeyeyim.
O sonraki iş. Önce dağılıp arayalım. Fazla uzaklaşmamışlarsa hemen buluruz.
Haydi!
Haydi. Haydi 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 mira. Haydi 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 mira. Haydi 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 mira. Haydi haydi.
Haydi vira.